ABD'nin Los Angeles kentindeki protestolar artık 3. gününe girdi. Göstericilerle güvenlik güçleri arasındaki gerilim her gün her dakika daha da büyüyor. Ulusal muhafızların devreye girmesiyle birlikte yeni bir kriz başladı ve ABD Başkanı Donald Trump gerekirse sert bir tutum sergileriz diyerek protestocuları tehdit etti.
Los Angeles'ta gösterilerin 3. gününde gerginlik tırmanıyor. Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Dairesi karşıtı protestolarda çatışmalar yeniden alevlendi. Los Angeles polisi birçok noktada gösterileri yasa dışı ilan etti. Trump yönetiminin emriyle Ulusal Muhafız Birliği kente gönderildi. Birlikler federal binaları ve güvenlik personelini korumak ile görevlendirildi. Kent merkezinde sert protesto ve polis müdahalesi sahneleri de kameralara yansıdı. Bazı araçlar ateşe verildi. Polis araçları protestocuların hedefi oldu. 101 numaralı otoyolu trafiğe kapandı. Güvenlik güçleri protestocuları göz yaşartıcı gaz ve plastik mermiyle dağıtmaya çalıştı. Eylemcilerin hedefinde göçmenlerin gözaltında tutulduğu Metropolitan Hapishanesi de vardı. Avustralyalı muhabir Lauren Tomasi canlı yayında protestoları aktarırken arkasındaki polis tarafından plastik mermiyle vuruldu.
What I think it is. I mean, if we see danger to our country and to our citizens, we'll be very, very strong in terms of law and order.
ABD Başkanı Trump protestoları isyan olarak tanımladı. Protestocuları isyancı çeteler olarak niteledi. Ulusal muhafızların sayısının artabileceğini belirtti. Trump'ın talimatı anayasal yetki tartışmalarını da beraberinde getirdi. Federal görevler dışında ulusal muhafızların yasal yetkisi sınırlı. Kaliforniya Valisi Gavin Newsom ise ulusal muhafızların görevlendirilmesinin yasa dışı olduğunu savundu. Trump yönetimi bu krizi kendisi yarattı. Eyalet yetkimiz ihlal ediliyor dedi. Savunma Bakanı Hegseth, eyaletteki şiddet eylemleri sürerse 500 kişilik deniz piyadesi birliğinin görevlendirileceğini açıkladı. Meksika Devlet Başkanı Sheinbaum ise göçmen krizinin baskıyla değil diyalogla çözülebileceğini belirtti.